Tesseralar kullanılıyordu. Zeugma mozaiklerinin arasında en çok sevilen figür, hüzünlü gözleriyle bize bakan bu gencin portresi oldu. Başındaki eşarbı ve iri küpeleri nedeniyle Çingene Kızı olarak bilinen mozaik, Zeugma'nın simgesi haline geldi. Zeugma kazıları sırasında bulunan Mars heykeli de dünya sanat tarihi açısından çok önemli bir yere sahiptir. Altın kakmalı gözleri, kızgın ifadesi ve dökümündeki mükemmel uyum, Zeugma'daki sanatçıların ulaştığı seviyenin birer göstergesidir. Tomurcuklu bir dal olduğu tahmin edilen elindeki bu figürle dünyanın diğer yerlerinde bulunan Mars heykellerinden farklılık göstermektedir. Bu özel temsil bazı uzmanlar tarafından Zeugmalıların barış yanlısı karakterinin bir göstergesi olarak yorumlanmaktadır. Zeugma, milattan sonra 256 yılına kadar bu ihtişamla hayatına devam eder. Fakat sonunda Roma, bölgenin hakimiyetini İran merkezli bir devlet olan Sasanilere kaptırır. Şehir yıkılır, yağmalanır. Daha sonraki dönemlerde yerleşme devam etse de Fırat üzerindeki bağlantı noktasının